Müminler Hazreti Mehdi ile nasıl irtibat kurabiliyorlar?
Rivayette var, Şii rivayetleri de var. Halkın arasında gezer diyor. Sokaklarda gezer, fark edemezler onu diyor. E, Said Nursi de söylüyor. Onu diyor ancak yakın talebeleri diyor imanın nuruyla fark edebilirler diyor. Halk içinde gezeceği çok çok detaylı olarak anlatılıyor. Said Nursi de bunu anlatıyor. Fark edilmez diyor. E, fark edilmemesi zaten onun e, için güzel bir şey. Hatta e, faaliyeti için şart diyebiliriz yani inşallah. Çünkü küfür fark ederse kim bilir neler olabilir. Allah bilir. Allah onu bir tedbir olarak onu örtülemiştir Mehdi'ye. Bir örtüyle gizleniyor. Fark edilemiyor. Ee, Mehdi'nin e, bu gizlenmesi biliyorsunuz gaybeti kübra ve gaybeti sugra olarak belirtiyor. Bir de halkın arasında tamamen kayboluşu var. Yani halkın arasında görünmemesi var. Bu benim gördüğüm Allahu alem hapisle veyahut herhangi bir şekilde onun bir yerde tecrid edilmesi, halkla bağlantısının kesilmesi şeklinde olacak. Yani bu şekilde de bir iki kere olacaktır. Üst üste olacaktır. E, hatta diyor yakın talebeleri sadece ondan bağlantı kurabilir. O gaybet devresinde diyor. E, bu da ancak bir hapis döneminde veya bir tecrit döneminde olabilecek durumdur. Bunun e, la ilgili e, Sünni kaynaklardaki ve Şii kaynaklardaki hadislerin de mutabakatı tamdır. Yani aşağı yukarı çok e, küçük detaylarda e, farklılıklar vardır. Sadece şu gaybet konusu biraz yanlış anlaşılıyor benim gördüğüm. E, gaybet deyince yani hiç görünmeme. Mesela Mehdi burada ama biz görmüyoruz. Öyle değil. Mehdi var fakat onun Mehdi olduğunu fark edemeyecek insanlar. Yani bu Mehdi'dir demeyecekler. Çünkü mazlum ve mütevazi bir insan olacak Mehdi. Yani iddialı bir şahıs olmayacak. Hatta Mehdi zorla başa getirilir diyor rivayette. Kabul etmez Mehdi diyor. Yani e, ben neyim, ben herhangi bir insanım der diyor. E, zorla ona diyor başa gelecek şekilde e, bir e, hatta tehdit uygulanır diyor. Yani zorla diyor başa geçirilir diyor. Mehdi'nin talebelerinin az olması da zaten olayı göstertiyor. Yani Mehdi garip sıradan bir insan gibi görülecek. Böyle hani hatta anormal bir insan gibi görülecek. Yani yanlış yoldadır. Hatta rivayette de var ya e, Mehdi'nin diyor e, çok zordur işi diyor. Hatta diyor ona diyor Kur'an'la mücadele edecekler diyor bir kısım insanlar. Yani Kur'an'la karşı çıkacaklar. Yani münafıkça bir yöntemle işte sen Kur'an'a uymuyorsun, İslam'a uymuyorsun, sen anormalsin diye karşı çıkacaklar diyor. Hatta Muhyiddin Arabi Hazretleri diyor ki e, onun en büyük e, düşmanları diyor e, fukaha olacak diyor. Ve diyor e, fukaha ondan hem çekinecekler diyor hem de bir şeyler umacaklar diyor. Hem de bir şeyler umacaklar diyor. Bir çıkar sağlayabilir miyiz acaba diye bir şeyler umacaklar diyor.
E, Mehdi bence zuhur etti. E, talebelerin sayısının az olduğunu Said Nursi Hazretleri de söylüyor. Her ne kadar az dostlar diyor, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor. İhlas, sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip bir kısım şakirtlerdir diyor. Her ne kadar az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor. Said Nursi aynı görmüş gibi anlatmış. Benim tahminim, benim anladığım Allah-u Alem yani doğrudan bir bilgi almış gibi anlatıyor Said Nursi. Çünkü dedikleri aynısıyla çıktı. Mesela bin dokuz yüz yetmiş birdeki olayları söyledi, aynısı çıktı. seksen biri söyledi, aynısı çıktı. doksan yediyi söyledi, aynısı çıktı. Çok acayip. iki bin bir, iki bin on bir, iki bin yirmi bir hepsini anlatmış durumda. Çok detaylı. Ne diyorsa da çıkıyor. Maşallah. Hatta mezarının yıkılacağını söylüyor. O da doğru çıktı. Cesedim kaybolacak diyor. O da doğru çıktı. Hepsini söylüyorum. Yani bir şiirde anlatıyor hepsini. Yani çok mübarek, muhterem ve veli bir insan. Çok sevgi dolu. İslam birliği için çok gayret etmiş. Ee, İslam ülkelerin cumhuriyetler şeklinde birleşeceğini söylüyor. Aynısıyla şu an gidişat oraya doğru gidiyor.